İnşallah bir an önce toparlar kendini de hocamla önümüzdeki Mayıs ayında lahana ekeceğiz.
İnşallah.
Lahana dereceğiz tarlasından. Öyle konuştuk. Birlikte toplayacağız.
Bu arada Büyükşehir Belediye Erzurumspor'un da kadrosu belli oldu. Trabzonspor mücadelesinde Kayacan, Murat, Mina, Gökhan, Kaan, Donald, Obertan, Sissoko, Raşat Muhammed, Gomez ve Novikovas 11 ile Büyükşehir Belediye Erzurumspor Abdullah Avcı yönetiminde ilk maçına çıkacak. Trabzonspor'un rakibi bu kadroyla sahada olacak konuk takım. Hocam nasıl buldunuz Büyükşehir Belediye Erzurumspor'un kadrosunu?
İyi bir kadro olduğunu düşünenlerdenim. Onu da yine detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Ben kendimce bir 11 yapmıştım ama 11'den biraz farklı bir 11. Onların belki de hücumda en etkili adamı Novikovas olacak, o kesin. Obertan geçen hafta yanılmıyorsam yoktu. Bu hafta yine takıma dönmüş. Yani Novikovas'ın kanatlardaki o etkinliğine belki de oyunuyla, paslarıyla en büyük desteği verecek olan kişidir Obertan. Geriden o bağlantılarıyla. Ama Erzurum benim için şu açıdan ilginç. Şu an Süper Lig'de en yüksek rakama sahip olan takım. Yüksekte yaşamanın ve yüksekte çalışmanın avantajlarını her deplasmanda özellikle kullanan bir takım. O yüzden fizikman çok diri bir takım.
Hiç dezavantajı yok mu hocam? Yüksekte yaşamanın sıfır rakama geldiğinde bir dezavantaj yaratmıyor mu?
Aşağı yok. Nasıl bir dezavantaj?
Yok, bilimsel olarak soruyorum. Siz bilirsiniz diye. Aşağıdaki yukarı çıkınca yaşıyor dezavantajı, yukarıdaki aşağı inince yaşamıyor.
Ya oradaki neden de şu. Al yuvarlar bizde şeyde kana oksijen hücrelere oksijen taşırlar.
Evet.
Yüksekte oksijenin az olduğu yerde yaşıyorsanız otomatikman sizin vücudunuzdaki alyuvar sayısı artar. Daha çok var sizde ondan. Yani daha çok kamyonla oksijen taşıyorsunuz. Aşağı indiğinizde de öyle olunca oksijen de daha çoktur. Demek çok kamyonla daha çok oksijen taşıyorsunuz.
Aşağının neminin bir dezavantajı.
Nemi ayrı değerlendirmek lazım. Yani biz oksijenden oksijenden bahsediyoruz önce.
Sadece futbol değil, tıp da konuşuyoruz
Sıcak değil de bu nem bitirdi bizi.
derler.
Evet, derler. Evet.
Ama doğrudur da ya. Yani çok klişedir ama doğrudur yani bir anlamda.
Ya öyle öyle. Niye Trabzon, Rize, Ordu, Giresun niye yazın kaçıyorlar ki şeye zaten? Ya da Alanyalı niye dağlara kaçıyor ki, yaylalara? Bu yüzden işte nemden kaçmak için.
Evet.
Obertan belki de bugün bilmiyorum Trabzonspor'un kadrosu işte 22 kişi çıkacak sahaya. Belki de çıkanların en kariyerli oyuncusu Obertan'dır. Ya çok kariyerli bir oyuncu.
Evet.
Bence hoca Obertan aklını işte Trabzonspor'un kazanmak zorunda olduğu bir maça çıktığının bilincinde olarak tam motive çıkacak Trabzonspor. Hoca da o baskıyı yıkmak için, kırmak için bir nebze olsun. Obertan aklını kullanmayı düşündü bence. Çünkü Mehmet Hoca Obertan hazır olduğunda da bazen ilk 11'e koymuyor.
Evet.
Bu maçta koymasının nedeni muhtemelen onun aklından olabildiğince yararlanmak.
Novikovas'ın ligde oynadığı 6 mücadelede 4 gol olduğunu belirtelim ve Kazakistan deplasmanında Litvanya adına da bir gol buldu. Takımın 2-1 kazandığı mücadelede epey formda hocam, gerçekten Novikovas Trabzonspor için de ciddi bir tehdit olabilir.
Ya mutlaka yani bu sezon en büyük sükseyi yapan veya en etkili oynayan hücum oyuncuları kesinlikle o oldu. Her şey bir tarafa, geniş alanları çok iyi kullanıyor. Yani ne olursa olsun Trabzon'da da o geniş alanları mutlaka yakalayacaksınız. Yani biz Trabzon'un oyun anlayışını biraz tahmin etmeye çalıştık ama Başakşehir'le Trabzonspor arasında da her yönden ciddi bir fark var. O yüzden hiç kimse bugün Trabzon kendi birinci bölgesine çekilecek, rakibi orada karşılayacak, rakibe alan vermeyecek diye bir beklenti içine gitmesin. Yani ben Erzurum'un kontrataklar için çok geniş alanlar bulabileceğini düşünüyorum. Abdullah Hoca o alanları savunma adına takımı hem önde top kaybedildiği anda biraz baskı, hem de mümkün olduğunca top arkasına da geçerek o alanları bu şekilde savunmayı düşünecektir.
Yani biz bugün bir Abdullah Avcı takımı değil. Ya bugün için beklemek haksızlık zaten. İlk birkaç ay hatta. Bugün ne olursa olsun 1-0 olsun bizim olsun Trabzonspor'u izleriz diye düşünüyorum. Eğer skor erken yakalarsa işte Erzurum arkada boşluk bırakırsa skor değişebilir tabii.
Yunus Emre Sel hazır.
Hazır mı Yunus?
Hazır.
Ya.
Ne diyecek acaba? Bir bağlansak mı acaba?
Bir bakalım.
Bakalım bari.
Madem öyle hemfikiriz hep beraber.
Ya madem bu çocuk giyinmiş filan. Ha mikrofon da var elinde.
O da hazır.
He.
Mikrofon da var, doğru.
Oh.
Hem de Aspor mikrofonu.
Oh.
O zaman Yunus Emre Sel'e bir gidelim.
<laughs> Teşekkürler Kerem, size ve stüdyodaki değerli konuklarınıza da Trabzon'dan selamlar diyelim. Bizim yanımızda da değerli bir konuk var. Hamdi Aslan var. Hocam ben kadroları tekrar bir hatırlatayım. Trabzonspor beklediğimiz bir kadroyla çıktı. Belki Flavio ile Baker arasında bir tercih yapar mı dedik ama Baker'ı tercih etti. Uğurcan Pereira, Hugo, Edgar, Marlon, önlerinde Abdülkadir Parmak. Ortada Abdülkadir Ömür, Ekuban, Baker yan yana, solda Nwakaeme, ileride Afobe var. Erzurumspor'da Kayacan, Murat, Mina, Gökhan, Kaan, Donald, Obertan, Sissoko, Raşat Muhammed, Novikovas ve Gomez 11 ile sahaya çıktı. Öncelikle siz bugün yaptığınız bağlantıda Baker'ın kullanılabileceğini, çok efektif bir oyuncu olduğunu söylemiştiniz. Flavio yerine Baker'ı tercih etti Abdullah Avcı. Bu tercihten ve ilk 11 beklentinizden bahsedelim.
Yani ben de Abdullah Hoca'nın tabii ki ilk 11'i merak ediyordum. Yani şimdi geçen sene 3 hoca, 3 teknik adamımız birbirinin devamıydı. Yani çok kolay bir ilk 11'i tahmin edebiliyorduk ama Abdullah Hoca ile ben bunu merak ediyordum. Yani Pereira Serkan ikilisini nasıl kullanır diye düşündüm. Yani solda ben yine orijinal Marlon'la beraber oynayıp en azından Marlon'un futbolunu geliştirebilip yani bu takımda iyi şeyler yapmasını bekliyordum. Baker tabii ki orta sahanın üçlüsüne baktığımız zaman Flavio, Baker, Abdülkadir Parmak, yani Baker'ın orada daha topla olan becerisini yani orta sahadaki özellikle öne giden oyununda kullanabileceğini tahmin ediyordum ki öyle oldu. Ben biraz tabii ki Ekuban Parmak, Ekuban Ömür değişikliği belki saha içerisinde oyunun akan bölümünde değişiklik yapabilir. Ömür'ü biraz daha merkeze alabilir çünkü oradaki becerisi çok daha yüksek. Yani biraz olsun beklediğim bir 11'di. Yani biraz daha hücuma yönelik demeyeyim de yani en azından rakip alanda oynayabilecek bir orta saha ve forvet oyunu var. Bu tabii ki Trabzonspor'un bugün birazcık daha oyunda yani topa sahip olması yüzdesini yüksek gösteriyor bize. Tabii ki oyunun gelişimi nasıl olacağız bilmiyorum.
Düzenlediği ilk basın toplantısında Abdullah Avcı geride kalan 8 haftadaki maç performansını, başarısızlığı takım savunmasının yeteri kadar yapılamamasına bağladı. Sizce de en önemli sorun bu mu ve bu kadar kısa süre içerisinde Abdullah Avcı neleri değiştirebilir bu noktada?
Yani tabii kopuk bir oyun vardı. Yani oyunun hangi bölümü Trabzonspor'da etkili kaldı 8 haftalık periyotta onu bulmak çok zordu. Yani defansta değişen Pereira, Serkan, Marlon, Kamil değişikliği oldu. Yani Edgar'la Hugo biraz daha orada istikrarlı gibi duruyor ama yani tabii ki takım halindeki o problem yaşanınca ister istemez birazcık olsun takım savunmasına döner diye tahmin ediyorduk. Yani bence bu Trabzonspor'un toparlaması gereken en kolay bölüm olduğunu ben düşünüyorum, takım savunması. Bu birazcık olsun oyuncuların pozisyon anlamındaki doğru duruşlarıyla alakalı. Bu kolay çözülebilecek olduğunu ben düşünüyorum. Trabzonspor topla beraber oyununu yani Abdullah Hoca ile gelişeceğini ben bekliyorum.